Efendim, operatör doktor Ebru Zülfikaroğlu. Kendisi aynı zamanda benim okuldan arkadaşım ve sınıf arkadaşım. Hoş geldin Ebru'cum.
Hoş bulduk Sedacığım.
Şimdi şöyle bir şey. Az önce hocam biliyorsun işte kısırlık tedavisini tüp bebeği anlattı.
Evet.
Şimdi hamile kaldınız. Çocuğunuzu kucağınıza almak üzeresiniz. Bu andan itibaren neler yapılması lazım? Hepsini kendisi de üstelik de yeni anne, 15 aylık bir bebeği.
Evet. Hı hı.
Yani yeni anne düşün, daha bir yaşında bebeği bu kadar güzel bir fiziğe sahip ve hani sağlıklı bebeğe sahip.
Ay çok teşekkür ederim.
Umarım hani Allah analı babalı büyütür. Bu dönemde neler yapacağız? Hepsini Ebru'ya soracağım. Hamilelik döneminde ve doğum sonrası dönemde kadın ne gibi deformasyonlar yaşıyor?
Şimdi tabii hamilelik ve hem hamilelik döneminde hem de doğum sonrası döneminde ciddi bir hormonal değişim süreci yaşıyoruz. Östrojen, progesteron, işte prolaktin derken vücudumuzda saçımız, tırnağımız, tüm vücudumuzda hani bu vajinal, genital bölge de dahil bu hormonal değişimden ciddi bir şekilde tabii ki etkileniyor.
Ya. Olumlu olumsuz?
Yani <laughs> olumlu olanlar da var.
Eskilerin bir sözü var ya, bir avuç saç iki diş derler her bebeğe. Yani vücuttaki kalsiyum işte o vitaminler gidiyor.
Evet.
Bir avuç saç iki diş gider her çocukta denir ama doğru mu bilmiyorum.
Yani ben aslında biraz geç bir anne olan bir bayan olarak geç anne olmanın faydalı olduğunu düşünüyorum kendim için. Artan hormonlara bağlı daha hani gençlik sürecinizi uzatmış olma şansınız olabiliyor.
Ebru'cum sözünü keseceğim. Bir son dakika vermek zorundayım. Bütün Türkiye ilgilendiriyor.
Tabii.
Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan istifa etti efendim. Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan, oğlu biliyorsunuz tutuklu bulunuyor şu anda büyük rüşvet ve yolsuzluk operasyonunda, görevinden istifa etti. Bu son dakikayı alta da yazarak ben Ebru Hanım'la konuşurken geçirebilirsiniz belki.
Hı hı, evet.
Evet, ilginç bir gelişme gerçekten. Özür dilerim, sözünü kestim.
Şimdi ben bir jinekolog olarak tabii ki hastalarımın ruh sağlığıyla da yakından ilgilenen bir hekim olarak doğum oluyor. Tabii anne olmak çok güzel bir duygu, bebeğiyle paylaştıkları çok güzel ama belli bir süre sonra tabii ki cinsellik açısından da kendisini yenilemek istiyor.
Tabii.
Çünkü evet tabii normal doğum her zaman tabii ki bizim teşvik ettiğimiz, öncelikle hastalarımızdan yani önerdiğimiz bir doğum yöntemi olsa da eğer iri doğumsa, zor bir doğum hikayesi varsa genital bölgede ciddi bir deformasyon gelişebiliyor.
Kadın gibi hissetmek istiyor.
Tabii o doğum anında onu fark edemeyebiliyorsunuz o dinamizm nedeniyle ama sonrasında evet önce bebek, anne, bebek, genital bölgedeki anatomik yapıları son düşünüyorsun dediğin gibi.
Peki. Ya da en son düşündüğün şey oluyor. Sonra bunu toparlamak mümkün mü?
Tabii ki
Peki lohusalığın hangi ayında başlanıyor buna?
40'ı çıktıktan sonra her kadın bu genital deformasyon için bize başvurabiliyor. Artık son derece rahat da başvurabiliyorlar. Çünkü bu onların ruh sağlığını çok ciddi bir şekilde etkilediği için Bu dönem yani vakit kaybetmek istemiyorlar.
Yani 40'ında süt verirken gelip de bu toparlama ameliyatlarına girebiliyor diye düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Evet, evet, genital.
Peki ne zaman gerekli toparlama ameliyatı ve doğum sonrası toparlama ameliyatı deyince kastedilen ne?
Hı hı. Şimdi genital bölgedeki bu epizyotomi skarları dediğimiz kötü yara iyileşme dokuları, renk değişikliği, bu bölgedeki sarkmalar ister istemez hem kendi kişisel ruh sağlığı açısından hem de eşiyle olan birlikteliği, cinsel birlikteliğindeki bir takım sıkıntılar hastayı negatif yönde etkilemeye başlıyor. Bizim amacımız hastaların bu süreçte kendini daha kötü hissetmeden doğru zamanlamada başvurabilmeleri. Çünkü hani eğer ikili ilişkileri de bir şekilde bozulmaya başladıysa bunun geri dönüşünü yapmak çok daha zor oluyor.
Peki sezaryenle yapılan doğumlardan sonra da benzer ameliyatlar gerekiyor mu?
O tip hastalarda hani normal doğumda biz daha çok karşılaşıyoruz ama o tip hastalarda kendi genetik yapısı, dokusal özellikleri ön planda oluyor.
Hı hı.
Onlarda da tabii kolajen yapısı çok güzel kalitede olmayanlar da deformasyonlarla bize başvurabiliyorlar.
O da bir doğum izi sayılıyor neticede.
Yani o da bir, evet, o da sonuçta hormonal aktivite, gebelik sürecinden etkilenmiş bir genital, vajinal bölge anatomisi sunuyor bize.
Peki bu doğum izleri düzelebiliyor mu? Ne tür operasyonlarla düzeliyor? Ve işte bu doğum sonrası bir lohusanın yaptırabileceği ameliyatlar hangileri?
Hı hı. Bu ameliyatlar son derece kolay ameliyatlar Sedacığım. Yani gerçekten hastalarımıza sohbet ortamında neredeyse böyle öğle saatlerinde hani iş yerinden çıkıp gelip yaptırabilecekleri anestezi, artık lazer teknolojisini de kullanıyoruz.
Aa, ne güzel.
Anestezi gerektirmiyor lazer. Eğer ki o epizyotomi dediğimiz doğum skarlarına bağlı gelişmiş bir takım izleri çıkarmamız gerekiyorsa cerrahi uyguluyoruz tabii ki. Onda da lokal anesteziyle hiçbir ağrısızı hissetmeden sonrasında işine bile dönebiliyor, günlük aktivitesine devam ediyor. Ciddi bir ağrısızı hissetmeden tabii ki belli bir cinsel perhiz süresi var sonrasında.
Ne kadar?
3 hafta 4 hafta kadar bir cinsel perhiz süresi olması gerekiyor.
Zaten lohursayken bunun çok da sık olmadığını düşünebiliriz.
Yani evet, yani bu aşamada birazcık dikkat etmesi gereken bir süreç var sonrasında.
Peki kadınlar genital estetiği niye tercih ediyor? Yani bu hani karşı tarafa cinsel hazzı artırmak için yapılan bir fedakarlık mı, yoksa kadın da bundan zevk alıyor mu ve kendi hazzını da artırabiliyor mu?
Çok çok güzel bir soru sordun. İşin doğrusu, evet.
Fedakarlık taraftarı değilim de ondan. <laughs>
<laughs> Evet, işin doğrusu bir jinekolog olarak ben artık yani aldığım telefonların, bu konuda başvuruların, hasta başvurularımın %70 kadarı aslında erkeklerden geliyor.
Öyle mi?
Evet.
Ciddi misin?
Evet, yani ben yani Ebru Hanım, ben bu konuda mağdurum. Benim için önemli bir konu. Eşimle ilişkim açısından, kendim açısından önemli bir konu. Nasıl hani yemek yemek kadar, su içmek kadar doğal bir ihtiyaçsa ben bu konuda da eğer bir çaresi varsa, eşimi de çok seviyorum.
Doğru.
Bunu en güzel şekilde yaşamak istiyorum diyor.
Evet. Çünkü zaten yani boşanmalar, aldatmalar hepsi işte maalesef yani cinselliğin azalması veya doğru paylaşılamaması.
Evet, temelinde böyle bir sarsıntı sonrası.
İşte kadın birçok erkekten duyuyoruz.
Evet.
Doğurdu, anne oldu, beni ihmal etti, kadın gibi değil anne gibi hissediyor, öyle davranıyor.
Maalesef.
Kendine bakmıyor, cinsellik yaşayamıyor.
Maalesef. Evet.
Birçok evliliğin sona erme veya erkeğin hani başka partner arama nedenlerinden bir tanesi. Doğru yaşanamayan cinsellik.
Kesinlikle çok güzel ifade ettin. Bu konudaki ertelemeler, göz ardı etmeler, buna çok fazla fırsat vermemek lazım. Çünkü söylediğim gibi bu ameliyatlar öyle çok büyük göz korkutucu ameliyatlar değil.
Peki bunu plastik cerrah mı yapıyor yoksa senin gibi operatör doktor?
Dediğim gibi. Şimdi yani tabii plastik cerrahi arkadaşlarımız da uyguluyorlar ama hani kişisel olarak ben zaten spesifik olarak vajina estetiğiyle ilgilenen bir hekimim. Yani sonuçta bu bir tercih
Peki. Genital organ estetiğinde yani kadınlara yapılan çeşitlilik var mı?
var.
Ha, yani hep aynı işlem uygulanıyor.
Evet. Şimdi mesela belli bir yaş grubu hastamız var. Bunlar henüz evlenmemişler.
Ha.
Çok böyle cici hanımefendi kızlar. Bunlar nişanlanmayı bile erteliyorlar Sedacığım. Erkek arkadaşı edinmeyi bile erteliyorlar.
Sorunları ne?
Neden? Beni hani fiziksel olarak çok beğeniyor, kişiliğimi de beğeniyor. Ama an gelecek işte birlikte olacağız, evleneceğiz. İlk gece benim genital organ yapımındaki bu sıkıntıyı görürse, yani o yapısal bozuklukları, renk değişimini, sarkmaları ya da fazlalıkları görürse beni beğenmeyecek kaygısıyla ilişkilerini erteleyen, 5 yıl nişanlı kalıp evliliğini erteleyen hastam olduğunu biliyorum. Yani bu nedenle de başvurabiliyor hastalarımız. Sadece doğum sonrası deformasyonlar değil, şekil ve estetik görüntü açısından kendisine güvensizlik yaşayan, ilişkisine başlayamayan, evlenemeyen hastalar bile var bu konuyla ilgili. Burada hani tabii ki bunun çok yaygın yapıldığını, bu ameliyatların çok rahat, risksiz, lokal anesteziyle uygulanabilen ameliyatlar olduğunu ve kolayca başvurmaları gerektiğini buradan söylemek lazım.
Genç kızlara da bakirelere uygulanabiliyor mu?
Kesinlikle uygulanabiliyor. Kesinlikle herhangi bir bekaretleriyle, kızlık sarıyla ilgili hiçbir sorun yaşamadan o bölge anatomik yapıları düzeltilebiliyor.
Ha, o çok önemli çünkü az önce bahsettiğin hani o nişanlı evlenmemiş bekar ama hani o en azından dış yapısından rahatsızlık duyan kızlar için.
Çok önemli. Tabii. Tabii. Hı hı. Şöyle hassas bir ifadede bulundu birkaç hasta. Ebru Hanım, yani ben hiç bir erkek eli bile tutmadım ama o genital organımı gördüğü zaman birlikte olacağım kişiyi çok seviyorum. Sanki bana pek çok kişiyle birlikte mi olduğun sorusunu soracak kaygısı taşıyan hastalarım var. Çok yani bu takıntı haline getirilince inanın bu hastalara gerçekten insan acıyor.
Yo, aslında inanıyorum çünkü biz hepimiz işte ne bileyim saçımızı, boyumuzu, kilomuzu, tırnağımızı önemseyen kadınlar olarak hani Karşı cinsle beraberliğin, evliliğin temeli olan cinselliği yaşayamayacağın noktaya geliyorsa bunu önemsemek de normal.
Evet. Evet.
Belki de ihmal ediliyor. Belki de insanların hani insanlar birbirinin kilosunu, boyunu, saçını görüyor ve kıyaslama şansı var ama böyle bir şeyi kıyaslama şansı olmadığı için kendinde ne eksik ne fazla göremeyebiliyor.
Çok güzel, evet. Evet.
Anomali nedir yani peki bu konuda?
Evet. Şimdi çok güzel, yine çok güzel bir noktaya parmak bastın. Vallahi süpersin.
Sağ olun, valla ne diyeyim.
Bu hasta grubum benim için gerçekten çok özel. Neden? Senin de ifade ettiğin gibi başkası için bu ameliyatı yaptırmayan bir grup oluyor. O hani genç kız grubundan bahsettiğimde. Neden? Aynada kendisini gördüğü zaman, ki sadece kendisi görebilecek çoğu zaman, mutlu olmak istiyorum, kendim için yaptırmak istiyorum diyerek gelen hastalar oluyor. O yüzden çok daha benim için kıymetli.
Yani cinsel mutlulukta da psikolojide de bir kadına faydası var bunun.
Evet. Sosyal duruşunda da, kendine güveninde de diyor ki yani hani yani çamaşırımı düzeltmek zorunda kalıyorum, dar kot giyemiyorum, bikini giyerken rahatsız oluyorum. Bu şekilde gelen hastalar da var.
Tabii bu gibi.
Sosyal ortamlarda kendimi kötü hissediyorum. Hijyenik anlamda oranın bir türlü kuru olmaması beni rahatsız ediyor.
Evet, evet.
Pek çok nedenle gelebiliyor tabii.
Mantıklı nedenler hepsi de.
Evet, hepsi.
Peki bir zararı var mı bunun veya ne bileyim hani hem fiziksel sağlıkla ilgili bir zararı var mı?
Hı hı.
Çünkü orası çok hassas bir bölge. Yani suyun bile değmesinin riskli olduğu bir bölgeyken böyle bir operasyonun bir zararı var mı?
Evet.
Doğumda veya işte o bakire kızlar için konuşuyorum veya haz almada etkilenebilecekleri bir şey görebilirler mi hasar kalıcı?
Hı hı. Kesinlikle hiçbir riski olmayan operasyonlar. Neden? Özellikle hani sorduğun soru şu cinsel haz konusunda. Bu bölgedeki fazla olan katlantılar aslında cinsel hazzı da etkiliyor. Yani erteliyor, ya, çok rahat olmasına engel oluyor. Birleşme sırasında, eşiyle birleşme olma sırasında birleşmeye engel olabiliyor. Bu tip şeylere de yaratabildiği için olması gereken yani anatomik görüntü sağlanınca zaten o rahatlamayı alıyor hasta. Riski de hiç kesinlikle olmayan bir operasyon.
Ve nekaat devresi 3 hafta sadece cinsel perhiz diyorsunuz ve lohusalarda 40 gün sonrası.
3 hafta cinsel 40 gün sonrası başvurabilirler böyle bir konu için. Önemli olan dediğim gibi hani cinsel birlikteliğini, eşiyle olan birlikteliğini ertelemeden, kolayca bir ameliyat olduğunu unutmadan bu konuya başvurabilmiş olmaları. Yani ertelendiği zaman, bazı şeyler kırılıp döküldüğü zaman çok kolay olmuyor bazı şeyleri toparlamak.
Bir şey daha soracağım bu konuyla ilgili. Bu genital operasyonlarda özellikle vücuttan yağ çekilip yapılan falan böyle hani değişik operasyonlar var.
Hı hı.
Onlardan da kastediyoruz. Onları uyguluyor muyuz?
Yani o dış dudak dediğimiz anatomik bölgelerde ihtiyaç olursa uygulanabilen operasyonlar oluyor. Hani dış dudağın çökük, geriye doğru kendisini bırakmış, sarkmış olanlarda o tek yağ enjeksiyonları da uygulanabiliyor.
Hı hı.
Ama daha çok iç dudak operasyonları için hastalar bize başvuruyorlar. Hani iç dudakların böyle bacaklara kadar sarktığı vakalar bile gelebiliyor bize. Tabii renk değişimi oluyor, asimetri oluyor, pek çok nedenle gelebiliyor.
İnsanın kendine güvensiz hissettiren birçok neden.
Çok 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 takıntı haline getiriyor.
Peki Bu tekrarlanabiliyor mu? Bu çok önemli bir konu çünkü süreçle hani insanın yüzüne yaptırdığı estetik veya bedenine yaptırdığı estetik bile deforme oluyor.
Hı hı.
Böyle hassas dokudaki bir organda olan estetik zaman içerisinde tekrarlanmayı gerektiriyor mu?
Şimdi bu neden oluşuyor? Hani bu sarkmalar falan neden oluşuyor diye hastalarım en sık sorduğu sorudur. Bu aslında 13-14 yaşlarında hormonal değişime bağlı o bölgedeki dokuların fazla uzaması, sarkması şeklinde gelişiyor. Ve daha sonra irritasyona bağlı renk değişikliği falan oluşuyor. Ama bu operasyon sonrası asla tekrarlama gibi böyle bir şey yaşaması mümkün değil bu hastaların.
Hele bu kadar güzel, bu kadar hoş, bu kadar ne yaptığını bilen bir hanım böyle rahatlatan sesi ve bilgisiyle karşınızda olursa hepimiz için bu kadar hassas olan bir konuyu umuyoruz kolaylıkla çözeriz.
Canım benim, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Çünkü cinsellik hayatımızın bir parçası, bize ait değilmiş gibi yapmanın bir anlamı yok.
Evet.
Burada yıkılan evliliklerden söz ediyoruz.
Evet.
Operatör Doktor Ebru Zülfikaroğlu, benim Ankara Koleji'nden sınıf arkadaşım, gururla, mutlulukla ağırladım kendisini.
Canım benim.
Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, üstelik de uzmanlaştığı alan genital bölge estetik operasyonları.
Estetik, evet.
Kendisi Ankara'da efendim. Ankara'da bolca selam Ebru'cum. Tüm arkadaşlarımıza, dostlarımıza.
Çok, oradan da çok bolca selam getirdim size. Tüm tanıdıklarım size çıkacağımı duyunca Sedacığım.
Aleyküm selam. Size de çok teşekkür ediyorum. Bizi izlediğiniz için yarın 6.45'te bekliyorum. Hoşça kalın.
Gününe, gecene eş, gözünde yaş, yine ben sana aşık, yalnız ben, ben olayım sevgilim. Sana aşık, yalnız.